Hepimizin başına gelmiştir, değil mi? Sadece bakıp çıkacağım diye bir mağazaya girip elimiz kolumuz dolu bir şekilde ayrıldığımız olmuştur. Veya belki de sadece bir kuruşluk bir fark için bir ürünü diğerine tercih etmişizdir. İşte bugün Nicolas Guéguen'in Tüketici Psikolojisi adlı çalışmasına dalıyoruz ve bu kararlarımızın arkasındaki o görünmez ipleri, o gizli psikolojik tetikleyicileri bir bir ortaya çıkaracağız. Hadi en baştan dürüstçe bir soralım kendimize. Sizce ne kadar mantıklı bir alışverişçisiniz? Muhtemelen oldukça mantıklı olduğunuzu düşünüyorsunuz. Ama aslında beynimizde farkında bile olmadığımız her an tetiklenmeye hazır gizli düğmeler var. Ve emin olun, pazarlamacılar bu düğmelerin nerede olduğunu ezbere biliyor. Analizimize hepimizin çok iyi bildiği bir yerden, mağazalardan başlıyoruz. Buradaki en eski ve en yaygın psikolojik numaralardan biri, hiç şüphesiz fiyat etiketinin ta kendisi. Gelin şu işin derinine bir inelim. Ah şu meşhur 99'da biten fiyatlar. Her yerdeler, değil mi? Peki ama gerçekten o bir kuruşluk fark neyi değiştiriyor ki? Yani 10 euro ile 99 euro arasında dağlar kadar fark var mı? Cevap, beynimizin çalışma şeklinde gizli ve sandığımızdan çok daha etkili. Şimdi bakın, yapılan devasa bir deney var. 60 bin kadına bir giyim kataloğunun iki farklı versiyonu gönderiliyor. Birinde fiyatlar 00 ile, diğerinde .99 ile bitiyor. Sonuçlar çok ilginç. 99'lu fiyatlar daha fazla insanın alışveriş yapmasını sağlamamış ama alışveriş yapanların daha fazla para harcamasına neden olmuş. Yani olay ne biliyor musunuz? Aynı kişiler o bir kuruşluk fark yüzünden daha pahalı ürünleri seçmeye yönelmiş. İşte bu o bir kuruşun sihirli gücü. Peki bu numara neden tutuyor? Beynimiz tembeldir de ondan. Kestirmeleri sever. Buna eksik belirleme etkisi deniyor. Rakamları soldan sağa okuyoruz ya, beynimiz de ilk gördüğü rakama, yani 9'a takılıp kalıyor. Sonundaki 99'u adeta es geçiyor. Bu yüzden 9.99 beynimizde 10'a değil 9'a daha yakın bir fiyatmış gibi algılanıyor. Ve işte bu zıtlığın yani kontrastın gücünü mükemmel bir şekilde gösteriyor. Bir restoranda yapılan deneyde menüdeki bütün pizzaların fiyatı tam sayı, mesela 8 euro, 10 euro gibi ama sadece bir pizzanın fiyatını 7.99 euro yapıyorlar. Ve ne oluyor dersiniz? O pizzanın satışları bir anda patlıyor ve tüm siparişlerin neredeyse yarısını oluşturuyor. Demek ki asıl sihir sadece 99 kuruşta değil, diğerlerinden farklı olmasında, ayırt edicilikte. İşte bütün mesele bu. Sadece rakamlar değil tabii. Kelimelerin de sihirli bir gücü var. Gelin şimdi de bir ürünün çekiciliğini sadece birkaç kelimeyle nasıl tamamen değiştirebildiklerine bakalım. Kaynak kitabımızda çok güzel bir soru var. Büyükanne neden her zaman iyi kahve yapar? Bu soru aslında kilit bir pazarlama taktiğini özetliyor. Bize bir hissi, bir anıyı hatırlatan o süslü, o betimleyici etiketler. Büyükanne kahvesi dediğimizde aklınıza sadece bir içecek mi geliyor? Hayır tabii ki. O sıcaklık, o güven, o nostalji hissi hepsi bir anda canlanıyor.
Yapılan bir araştırmada bir restorandaki menüde sadece etiketleri değiştiriyorlar. Bakın, tavuk parmesan yerine ev usulü tavuk parmesan veya kabaklı kurabiye yerine büyükannemin kabaklı kurabiyeleri yazıyorlar. Satışlar ne kadar artmış dersiniz? İnanılmaz ama gerçek, tam %27. Ürün aynı ürün ama hikayesi farklı. Şimdi gelelim işin biraz daha kişiselleştiği anlara. Yani biri bizden doğrudan bir şey istediğinde ne olduğuna. Bakalım doğru kelimeler kullanıldığında evet deme ihtimalimiz nasıl da fırlıyor. Farka bakar mısınız? Sadece birkaç kelime eklenmiş ama birinde sanki üstünüzde bir beklenti yükü var gibi, diğerinde ise karar tamamen senin, üzerinde hiçbir baskı yok mesajı veriliyor. Size kontrolün sizde olduğu hatırlatılıyor. Bir sonuç gerçekten akıl almaz. Araştırmacılar birine hayır deme özgürlüğün var dediğinizde evet deme ihtimallerinin tam 4 katına çıktığını görmüşler. Neden peki? Çünkü o zaman evet demek bir başkasının baskısıyla değil, tamamen kendi özgür irademizle verdiğimiz bir karar gibi geliyor. Baskı hissi ortadan kalkınca insanlar çok daha cömert oluyor. İşte bu da bir başka çok akıllıca yöntem. Reddetme bahanelerimizi resmen elimizden alıyor. Düşünsenize, biri size bir kuruşun bile faydası olur dediğinde veremem demek ne kadar zor, değil mi? Talebi o kadar küçültüyor ki reddetmek için neredeyse hiçbir geçerli sebebiniz kalmıyor. Rakamlar da zaten bunu doğruluyor. Bu sihirli cümleyi ekleyince bağış yapanların sayısı neredeyse ikiye katlanmış. Ama bakın en ilginç kısmı neresi? Ortalama bağış miktarı hemen hemen hiç değişmemiş. Yani insanlar bir kez evet dedikten sonra yine ceplerinden ne çıkıyorsa onu veriyorlar. Bütün olay o ilk adımı attırabilmekte. Peki, tüm bu psikolojik oyunları, bu küçük dürtmeleri öğrendik. Ne yapacağız şimdi? Buradan çıkarmamız gereken asıl ders ne? Amacımız sizi paranoyak yapmak değil, asla. Sadece daha bilinçli hale getirmek. Şu dört taktiği aklınızın bir köşesine yazın. O meşhur 99'lu fiyatlar, büyükannemin tarifi gibi süslü püslü etiketler, size seçme özgürlüğünüz olduğunu hatırlatan o nazik cümleler ve bir kuruş bile yeter gibi o minicik görünen talepler. Bunlar sürekli devrede ve kararlarımızı etkiliyor.
Bu küçük numaraları bir kere fark ettiğinizde artık oyunu siz kurarsınız. Pasif bir tüketici olmaktan çıkıp bilinçli bir karar vericiye dönüşürsünüz. Bir dahaki sefere alışverişe çıktığınızda etiketlere, menülere, size yöneltilen o masum görünen sorulara çok daha farklı bir gözle bakacaksınız. Emin olun, çünkü artık kontrol sizin elinizde.